Rakipbul'a hoş geldiniz. Çumra Sanayi Spor'dan Ümit'le birlikteyiz. Finale çıktınız. Neler hissediyorsunuz?
Güzel bir maçtı. Arkadaşları tebrik ediyorum. Ee, Pazar günkü maçta da inşallah yenip Konya gruplarına katılacağız. Buradan Mahmut arkadaşımıza bir cevap vereceğim. Kendisi bunu çok istedi. Mahmut kardeşim kendini ifade ederken yanlış kelimeler kullanıyor. Bağkurlu arkadaşlara çoluk çocuk diyor. Okçu Gençler Birliği'ne savunmasını yapıyor. Galiba kendisi marketçiliği bıraktı, avukatlığa soyundu. O işleri başka yapsa iyi olur. Bir de Olcay arkadaşıma bir cevabım olacak. Kendilerinden ödün vermediğini söylüyorlar. Bağkur maçında iki kişi maçı terk etti. Bizim maçta bir kişi maçı terk etti. Eğer bunlar ödün vermemekse ben bir şey demiyorum. Biz duruşumuzu sergiledik. Bize büyüklerimiz maç kaybedin ama arkadaş kaybetmeyin diye öğrettiler. En son sözüm Mevlana'nın sözü. Mevlana'ya sormuşlar, okudum, ettin, neyledin? Ne biliyorsun demiş, haddimi biliyorum demiş. Mahmut arkadaşımız da haddini bilsin. Kendisine buradan son kez uyarıyorum.
Başarılar dilerim.
Herkese başarılar.